Herkese merhabalar. Bakalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Abi şunu fark ettim. Yeni video çekmeye başladım. Video çekerken oyun oynamak cidden zor. Odağın kayıyor, konuşuyorsun, muhabbet ediyorsun.
Teşekkürler.
Umut. İyi, o hasarımızı bıraktık çünkü bu bizim zaten counter'ımız.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Bunu böyle direkt almamız iyi oldu. Ne yapıyor? Tamam, gördük.
İlk kan.
Ha, şimdi
Katledildi.
şey bekliyor.
Düşman katledildi.
Onu aldım. Şu hasarı da vurdum.
Kurşunum var.
Şu minyonu kaçırmayalım. Şu hasarı da bırakalım.
Geri çekil.
Şu hasarı da bırakalım. Çok iyi. Yukarıda bizimkiler.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Bayağı gelsin. Ben gideceğim. Gelir mi? Yok. Tamam. Hayal orada. Vale orada. Loot gitti mi? Loot'u gördüm.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Ya ne yapayım? Öl.
Bir düşmanı katletti.
Şans bu sefer senden yana değil gibi.
Abi öldürürüm seni. Benim kontrolümde olsa öyle hatalı oynarsan ölür.
Kaçabilirsin.
İyi. Bir tane büyük minyon kaçırdı. Bakalım buradan bir şey kaçırabilecek mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Benim gibi bir silahşöre çok az suç karşı koyabilir.
Şimdi
Bunun için onları hisset.
o daha bir almamışken bir şöyle yapayım. Hasarımı verdim. Gideyim. Bu minyonlara yetişir miyim? Durmam lazım. Gidelim. Şu minyonlar var. Bu 4 oldu mu? Bir bakalım.
Kaplumbağayı
4.
Adalet.
katletti.
Ama misillemesini bastı.
Düşman katledildi.
Ultisini de bastı. Boşa. Tamam. Çok güzel.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
İşte böyle üstümüze hızlı gelebiliyor. Bir de stekli olunca biliyorum zor.
Adaleti
Bekliyorum. Sizi yani.
Adaleti hisset.
Harika oyun.
Ben oynarım şu an.
Adaleti hisset. Silahını
<gasps> Ya işte kastetmek istediğim bu. Canımı fark etmedim. Video çekerken dalmışım, öyle bir daldım ki onu kesmeye. Kendi kendimizi öldürdük.
Sadece halkın yaptıklarını taklit
Şimdi bitmeyen savaş çok önemli bizim için. Bakalım altında 800 öndeyiz. Buna da bir 400 fark atmışız. Bizim şey keserse Haya.
Beni dinle ufak.
Ama Haya gitti. Oo. Klut da aşağıya gitti. Alt kule gitti. Ya işte mesela bu oyunda şu saçmalık. Mesela bana free kasılmamı sağladı. Ben şu an o kadar rahatım ki. Kesiyorum bak, yavaş yavaş vuruyorum. Hepsi aşağıda çünkü. Kuleyi de kaybetti. Hasar yemeyeseydik iyiydi.
Beni dinle ufaklık.
Şimdi Haya onu da kesti mi? İşte ben bunu demiyordum.
At ve teslim ol.
Şunlar gelince vurduk mu vurmadık.
Adalet.
Çalıya girsem ayrı. Haya iyi oynuyor. Şu an Haya'yı desteklemem lazım artık.
Adaleti hisset.
Atlas baba. Atlas oynadı.
Clint geldi.
Ben de seni desteklemek için geldim, yoksa kuleyi almıştım ya. 3800. Oo, Joy iyi oynamış. 5-0. Şöyle bakalım. Benim fiske de yok şu an, bana oynar. İkisi de bana diyebilir.
Adalet.
Ya abicim benim var ya minyonumu alıyorsunuz, sevmiyorum işte. Bu Joy'la Atlas 1. Girmişler. Şimdi burada dikkat etmem lazım.
Adalet mülkün temeli.
Neredeler? Tamam, o altı itiyor. Joy ikisi var ya fena.
Adaleti hisset.
Vurduk mu? Vurmadık. Gördüm. Orada görüşte kalsın.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir
Nerede?
adaleti hisset.
Oynayacağız. İyi iyi, devam ederim. Minyonlarımı bırakın.
Çık. Adamsın. Bay bay. <laughs> Bedava 1-2.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Şimdi ben buna vururum. Gelecek mi?
Geri çekil. Seri katil.
Çok iyi oldu.
Harika oyun.
Knut bende aradığını bulamayınca abi ben bu çarı bu oyunda ilk oynadığım çar severek ve uzun süre sürekli bunu oynadım. Hatta Bursa'da oturuyorum.
Üzerinde adın yazılı
Bursa birincisi oldum.
Arkadaşın katledildi.
O derece sevdiğim bir çar. Oynuyorum da. Gelme. Var mı bilmiyorum.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Şu an üst koridora gitmek istiyorum ama evet müthişsiniz. Yok. Tamam. Tamam.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Bunu da oynarız. Bunu da alırız. Bunu da alırız. Şimdi ben biraz gidiyoruz.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Atlas.
Bunun için onları suçlama.
Atlas. Atlas. Oo! Vay be, ne hasar var bu Gusta. Dokundu ölüyor.
Lord'a saldır.
Adaleti hisset.
Ben minyonlarımı alacağım. Onlar kessin.
Silahın adaleti hisset.
Zaten Claude hiçbir işe yaramıyor. 0-7. Oo, Karina'yı içinden geçmişler. Joy aslında bak birisi şu an hani bir destek sağlasaydı
Adalet mülkün temeli. Tekrar etmemi ister misin?
oyun
Bir düşmanı katletti.
Adaleti hisset.
derlerdi. O adamlar şimdi Joy
Bir kuleyi
yıktı. Var ya ben patlatacağım kafalarını. Ya o kadar öndeyken de savunma itemi yapma.
Üzerinde adım yazılı bir kurşun var.
Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Yok. Koridora gidiyor. Ben alta gideyim. Tamam.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Altı da açalım bari. Claude burada. Ya işte bu şu an böyle gitmek. Oha! Nereye gitti lan bu? Ben bu hasarı vuracağımı hiç beklemiyordum. Böyle bir hasar.
Açılın. Clint geldi.
Cidden. Adama tek atıyordum resmen. Of.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Dedim counter'ım ama öyle bir kasıldım ki adamı tekli, hani tekliyorum resmen. Misilleme de kurtarmadı. Geliyorum.
Şerifini dinle ufaklık.
Şu
Düşman katledildi.
an ben harbiden oynuyorum ya.
Kurşunlarımdan
Hasar olarak. Şu an ezeceğim.
Bir kule yıktı. Saldır! Toplan!
Bakalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmeseydi güzeldi. Ben şuradan bir can yenileyim. Şuradan alalım.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Emanetleri alalım. Şu iyi. Şuradan canımızı yenileyelim. Benim şeyim yok. Şuradan şunlar gitmesin.
Halkın yaptıklarını taşıyacaksın.
Gitme, gitme, gitme. Gel. Gel kankam gel. Oo. Korkunç silahı da aldım. Onda ne hız var ya. Sen ne yaptın?
Düşman katledildi.
Saklanamazsın.
Abi dayanmıyorlar. Ben nasıl zıpladım onu? <laughs> Gördün mü? Tek yedi. Bunda bir tane şey yedi. Tek yedi. Lan. Öldü bitti ya. Güzel oyundu. Ya beni uzatma. Tamam. Elinize sağlık. Bakalım. İstatistiklerimize de bakalım. Ne oran yapmışız. Ama güzel vurdum. O Claude'u güzel kestim. Oyunun hani bu oyunun en güzel yanı Claude'u güzel kestim. Claude da zaten berbat oynadı. Claude, Karina. Sağlık. Şimdi bakalım. %25. Yani iyi vurmuşuz. Hem kule %52. Kulede müthiş. İşte bir takım savaşında bir az katılmışız. Çok bir şey yok. Adamlar bizimkiler baskı yaptı. Herkesin eline sağlık.